Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kimde S U V varsa, Denali'dir, Suburban'dır, Yukon'dur, Tahoe'ysa herkes e, bu uygulamanı yapabilir. Şimdi geliyoruz. Bakın, bu U S B'ni aldım. Samsung'tur. Küçük bir şeydi, görürsünüz. Ondan sonra geldik bura. Burada arka tarafta bilirsiniz elektrik yeri şeyi var. Prizi var. Ondan sonra e, U S B yeri var. Hemen bunu takıyoruz şu an. U S B. Bunun içine ben müzik yükledim. Videolu müzikler, film yükledim. Ee, ekranları açalım. Kim hemen gördüğünüz derken taktık. Hemen buradan başladı çalışmaya video. Bur- buraya da geçelim hemen.
U S B two, U S B two. Please wait.
Gördüğünüz derken her üçünde de hiç gerek yok D V D takmaya. Direkt videoları yükleyin ama e, arabanın software'ini bilmemiz lazım. Ben software'ini bildim. Bak, çektiğimiz zaman iptal her şey.
U
Kapandı her şey. Şu an takıyoruz geri.
Reading.
En güzel bir şekilde güzel uygulama.
U S B two, U S B two.
Çocuklar olan çocuklar için çocuk çizgileri indirebilir falan.
Please wait.
Ama bir sıkıntı var, onu çözemedim. O da sigara şey, software'ı hackleyeyim ben. Hacklemek lazım o da. Aman çayırlık var, buradan açamıyoruz. Arabanı vitese taktığım zaman bu videonu göremiyoruz burada, bakın. Artık gözükmüyor. Sadece arka taraftakiler çalışır. Onun için de hacklemem lazım şeyi. Arabanın software'ini. Parka koyduğu zaman işleri bu.